Devam ediyoruz. Twitter mesajları, tweetlerle. Şöyle gözlüğü takalım. Milli takımın eleme grupta grup performansı ve playoff'taki şansını nasıl görüyorsunuz? Sancar Pehlivanoğlu diyor ki bir var bir yoktuk. Takım olarak hala oturamadık. İrlanda falan çıkarsa şansımız yüzde elli bir olur.
İçimizdeki İrlanda.
Kadir Yazıcı, gol atmanın basit kuralı topu forvetle buluşturmaktır. Dün akşam forvet oynayan Burak Yılmaz topla kaç kez buluşmuş acaba? İbrahim Çiftçi, hangi rakibin geleceğine bağlı ama çok zor. Bari Portekiz çıksın da en azından elimizden geleni yaptık deriz elenince. Fikret Elbeylioğlu, eski oranda daha derli toplu oynuyoruz ama ciddi anlamda pozisyon sıkıntımız var. Ceza sahasında çoğalamıyoruz, işimiz zor. Şeref Akyol, futbol oynayan takıma karşı şansımız kocaman bir sıfır. Bir başka bir şey oynuyoruz çünkü. Biz başka bir şey oynuyoruz çünkü diyor. Mehmet Haykır, beklenmedik puan kayıpları yaşadık. Kötü performans gösterdik. Alman milli takımı zor seviyor. Rakip kim olursa olsun ben ümitliyim. Rıdvan Ertem, her şey kuraya bağlı ama acı olan şu, Bosna bile bir oyun stili geliştirdi. Biz hala yaradana sığınıp tekme atıyoruz topa.
Yani de Bosna Yugoslav ekolü abi sonuçta. Bunun sporcu bir millet yani, küçümsememek lazım.
Öyle. Kemal Naiboğlu, bu kadro ve futbolla işimiz zor. Estonya ile eşleşirsek belki turu geçeriz. Çağrı Sürtçü.
Yani yeniden Bosna'ya döneceğim. Türkiye'deki sporculara da baksan yarısı muhtemelen muhacir çıkar.
Tabii.
<laughs> O taraftan gelmişler çıkar yani.
Tabii. Eleme grubu performansımız her ne kadar vasat olsa da seri başı olmamız durumunda şampiyonaya gidemememiz sürpriz olur. Övgehan Özkaya, gelebilecek en güçlü takım gelsin ki playoff hakkımızla geçtik diyebilelim. Onur Kaşlı, elemeler ite kaka geçti. Playoff'ta ise İrlanda ya da Çek Cumhuriyeti'nden birisini çekersek şansımız olur. Atilla Filmer, sistemden uzak duygusal futbol oynuyoruz. Bir zıplıyoruz, iki zıplıyoruz, üçüncüde düşüyoruz. Ezelden beri böyle. Muhammed Can Özdemir, umarım ikinci torbada yer alırız. En azından güçlü bir takıma elenmiş oluruz. Ceyhun Atmaca, açıkçası elemelerde çok kötüydük. Teknik kadroda berbattı, oyuncu seçimleri ilginçti. Playoff şansımızı yüzde otuz olarak görüyorum. Peki Danimarka Portekiz maçının izleyelim Ronaldo'nun golünü.
Pek, pek memnun olan yok. Ronaldo'nun golünü mü vereceğiz?
Ha.
Şahane.
Vermeyelim mi?
Verelim şahane.
Verelim.
Olağanüstü. Soran sen değil mi kaleci? Nereye gideceğini şaşırdım.
Evet.
Yani top top bir oraya top bir buraya gidiyor.
Sorensen ne yapsın? Evet.
Çok acayip yani.
Evet.
Bu adam hak, hakikaten değişik bir vuruş geliştirdi.
Evet.
Ve böyle bir özelliği yoktu biliyorsun.
Enteresan bir vuruş. Bir daha göster.
Yani bu sonradan çalıştı, yaptı.
Hı hı.
Bu da enteresan bir vuruş. Vırsiç'in golü.
Slovenya Sırbistan maçı Vrsic'in golü burada.
Yok bu Mesut'unki de yok mu?
Sonra, sonra.
O sonra mı?
Peki. Fotoğraflara mı geçeceğiz Filiz? Peki. Diego Arda'yı alnından öperken, Tevez ve Agüero şakalaşırken çocuklaşmış.
<laughs> Hakikaten öyle. Tevez'in suratı bak.
Gomez ve Boateng'in yoga seansı.
Pilates daha çok bu yogadan ziyade.
İbrahimovic'in dövmeleri burada. Drogba ve hayranları. bin dokuz yüz altmış sekiz Manchester United taraftarları Wembley'de Benfica'ya karşı oynayacakları Şampiyon Kulüpler Kupası finaline bilet bulamamanın hüznüyle stat önünde otururken. Hakikaten bir hayli düşünceli bir grup. Evet, LeBron James'in ilginç bir fotoğrafı var. <laughs>
Onur'a kendi çocuğum bu dedim. Yok orada bulmuş dedi.
Orada bulmuş diyor, kenara koyuyor bir şey olmasın. Peki. Ee, bugün bitti program. Yarın yine bu saatlerde, e, aynı saatlerde on birde UEFA kararını verir.
UEFA kararını vermiş olur herhalde yarım saatlere kadar.
<laughs> Hatta yarın kura çekimi var. Öğleden sonra kura çekimi olacak. Orada rakibimiz de belli olacak. Ee, saat on bir gibi yine birlikte olacağız. Hoşça kalın değerli seyirciler.